Nesine ikinci Lig Kırmızı Grup'ta ligde kalma mücadelesi veren Belediye Derincespor, yarın evinde oynayacağı Arnavutköy Belediyesi Futbol Spor Kulübü maçı hazırlıklarını tamamlayarak kendi tesislerinde kampa girdi. Cumartesi günü deplasmanda altmış sekiz Aksaray Spor ile oynadığı maçtan sonra izin yapmadan Arnavutköy Belediyesi Futbol Spor Kulübü maçına hazırlanan Sarı Lacivertlerin hedefi maçı kazanıp ligin alt sıralarından kurtulmak. Belediye Derincespor Teknik Direktörü Nuri Çolak, takım olarak çok zor bir dönemden geçiyoruz. Teknik ekip ve futbolcular olarak kulüpte yaşanan olayların dışında kalmaya çalışıyoruz. Biz saha içine odaklanmak istiyoruz. Takım olarak hedefimiz yarınki zorlu Arnavutköy Belediyesi Futbol Spor Kulübü maçını kazanıp ligde rahat bir nefes almak dedi.